Scratch derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu dersimizde oyunumuzun içerisine buton ekleyerek kuklamızı yönlendirmeyi öğreneceğiz. Buton ekleme işlemlerini kukla seç kısmından yapıyoruz. Burada Scratch içerisinde bulunan 5 tane farklı buton mevcut. Buradan buton 2'yi seçiyorum. Sol köşeye getirdim. Şimdi bu butonun üzerine yazı yazabiliriz. Yazı yazma işlemleri için öncelikle butonu tıklıyorum. Daha sonra kostümler sekmesine geliyorum. T harfine basarak butonumuzun üzerine tıkladığımızda istediğimiz yazıyı buraya ekleyebiliriz. Yürü yazıyorum. Konumlandırdım yazımızı güzelce. İstersek yazının hepsini seçerek doldur kısmından rengini değiştirebilirim. Şimdi rengimiz beyaz olsun. Kod kısmına tekrar geri geliyorum. Butonlarımızın çalışma mantığı haber gönderme işlemleriyle oluyor. Peki ben bu haberi nasıl göndereceğim? Olaylar sekmesinden haberimizi göndermemiz gerekli. Öncelikle butonun içerisine bu kukla tıklandığı zaman diyorum. Yani butonumuz tıklandığında haberin gönderilmesi gerekli. Haber göndermeyi de haber 1 haberini sal diyerek yapıyorum. Buradaki haber 1 ismini değiştirebilirim. Haber 1'in üzerine tıkladım. Yeni haber diyorum. Haberimizin ismi yürü olsun. Evet, artık bu kukla tıklandığında, yani buton tıklandığında yürü haberini gönderiyoruz. Peki burada haberi kim alacak? Kedi kuklasının haberi alması gerekli. Çünkü kedinin yürümesini istiyorum. Kedi kuklasına geldim. Şimdi de yürü haberini aldığımda diyorum. Peki kedi yürü haberini aldığı zaman ne yapacaktı? Yürümesi gerekti. Bunun için 10 adım git diyorum. Şimdi buton her tıklandığı zaman 10 adımlık kedi kuklası ilerleyecektir. Bu işlemin sürekli olması içinse kontrol kısmından sürekli tekrarla dememiz yeterli. Ve daha sonra kenara geldiği zaman da tekrar yürümeye devam etmesi için bir önceki derste gördüğümüz kenara geldiyse sektir kod bloğunu kullanabiliriz. Evet, kedi şu an sürekli sola ve sağa doğru yürüyor. Ters dönmesini engellemek için ne yapıyorduk? Dönüş stilini sol sağ yap kod bloğunu eklememiz gerekiyor. Artık yürü dediğimiz zaman sürekli olarak yürüyecektir. Şimdi ikinci bir örnek üzerinden buton işlemlerine devam edelim. Bu sefer de bir papağan kuklasının uçmasını sağlayalım. Ve bu uçma işlemi sırasında da kostüm değişikliği yapalım. Kedi kuklasını siliyorum. Kukla seç diyerek hemen papağan kuklasını ekleyeceğim şimdi. Evet, buradaki kuklamızı ekledik. Arka planımızı düzenleyelim. Bir de buton ekleyelim. Kukla seç diyerek butonumuzu da ekledim. Şimdi buradaki butonun içerisine uç yazısını yazmak istiyorum ve rengini de turuncu yapmak istiyorum. Buton seçiliyken kostümler sekmesine geldim. Burada turuncu renkli bir buton var. Bunu seçtim ve T harfine tıklayarak yazımızı içerisine ekliyorum.
Yazıyı konumlandırdım. Şimdi kod sayfasına gelerek haber gönderme işlemini yapabiliriz. Öncelikle ne yapıyorduk? Kukla tıklandığı zaman, yani buton tıklandığı zaman haber göndermemiz gerekiyor. Bu işlem için olaylar sekmesine gelerek bu kukla tıklandığında diyorum. Kukla tıklandığı zaman ne yapılması gerekiyordu? Haberi göndermemiz lazım. Haber 1 haberini sal diyorum. Buradaki haberimizin ismini istersek değiştirebiliyorduk. Yeni haber diyerek haberimizin ismini uç yaptım. Peki haberi kim alacaktı? Haberi de papağan kuklası alacaktı. Şimdi papağan kuklasının üzerine tıkladım. Buraya diyoruz ki uç haberini aldığımda kostüm değişikliğiyle kanat çırparak ilerlesin. Bu işlem sürekli olacağı için önce bir sürekli tekrarla diyorum. Hareket kısmına geldim. Önce adım atması lazım. Yani ilerlemesi gerekli. Daha sonra görünüm kısmından da sonraki kostüme geçmesi lazım. Hatırlarsanız bununla ilgili diğer videolarımızda açıklamıştım. Sonraki kostüm diyerek papağanın ikinci kostüme geçmesini sağlıyorduk. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi sürekli olarak kanat çırpma işlemini yapıyor. Kanat çırptıktan sonra kenara geldiği zaman da geriye dönsün. Hareket kısmından kenara geldiyse sektir diyorum. Ve ters dönmemesi için de dönüş stilini sol sağ yap diyoruz. Bu sayede papağanımızı sola ve sağa doğru sürekli olarak uçmasını sağladık. Burada kanat çırpma işlemi çok hızlı gerçekleşiyor. Bunun biraz yavaşlamasını istiyorum. Kontrol kısmından 1 saniye bekle kodunu ekleyebiliriz. Peki ne zaman bekleyecek? Kostüm değişikliği yaptıktan sonra 1 saniye bekleyecek. Tekrar çalıştırıyorum. Ancak bu sefer de çok yavaş kanat çırpıyor. Buradaki 1 saniyeyi biraz düşürmem gerekli. 0.2 dediğim zaman daha ideal bir hızla ilerleyecektir. Bu dersimizde haber gönderme işlemiyle buton eklemeyi öğrendik. Diğer derslerimizde görüşmek üzere.